Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün dinginlik konusunda söyleşeceğiz. <laughs> Evet. Ee, buyurunuz. Başlangıç sizden olsun yine.
Dingin olalım. <laughs> Zaten dinginiz.
Evet.
Ee, dingin Türkçe bir sözcük. De, e, ilk hali tın bu sözcüğün. Soluk almak, dinmek, dinlenmek fiilinden evrilip günümüze gelmiş. Üç farklı anlamı var Türk Dil Kurumu sözlüğünde. Biri sakin, durgun ki bizim genelde kullandığımız hali bu ama bazı sözlüklerde bunun halk arasında kullanılan bir söz olduğu söyleniyor. Öyle geçmiş. Ee, hareket halinde olmayan sakin ikinci e, bir diğer e, anlamı, kımıldamayan yani. Üçüncü anlamı ise yorgun, mecalsiz, halsiz anlamında, takatsiz anlamında üç farklı anlamı var dingin sözcüğünün. Dinginlikse işte dingin olma hali, sükunet, e, sakinlik. Bu arada e, dinginliğin rengi maviymiş, onu da öğrendim. Onu da yeni öğrendim.
Evet, çok güzel, çok güzel, harika. Evet, bayağı bir sakin, bir huzur içine girdik zaten senin açıklamalarınla. Evet. Konuşmanın sonuna doğru öyle yavaşça uyuyabiliriz değil mi beraber? Evet.
<laughs>
Evet, içsel huzur e, da diyebiliriz. Dingin olma hali biraz da içten gelen bir hal. Yani illa herkese susun bakayım dalgaları dinleyeceğim gibi bir e, duruma getiremiyoruz. Ben içimde dingin olabiliyorum ama. Yani Eminönü Meydanı'nın kalabalıklığı içinde de kendi içinde dingin olan biri olabilir. O güvercinleri seyrederken ya da o pazara, kapalı çarşıya girip çıkanlara, Mısır çarşısına girip çıkanlara bakarak e, veya uzaktaki bir e, binanın ikinci katından orayı seyreden bir şair içinde o kalabalığa rağmen onu hissedebilir. İçsel, içsel bir şey bu aslında. Öbürünün adı sessizlik çünkü. Ee, dış ortamdan çok içle ilgili bir şey gibi geliyor bana. E, ve varlığın özü olduğu düşünülüyor. Yani bizim varlığımız aslında gürültülü bir yapı değil. Yani bizim varlığımız, var, varlığımız e, ruh ve beden uyumu aslında m, sakinlik üzerine. Bir endişe, bir telaş e, anksiyete diyemiyorum senden korkumdan. E, <laughs> bir yoğun kaygı durumu <laughs> içermiyor yani. Varoluşlarımız, özellikle bebeklere uyurken baktığın zaman onu görüyorsun. Yetişkinler de uyurken e, öyle gözü, görünüyorlar ama özellikle bebekler e, de bir e, varoluşun kendisinin, varoluşun özünün, yani daha dış dünyayla kirlenmemiş ya da zihinle, düşünceyle kirlenmemiş halinin çok dingin olduğu. E, bu evrenin yaratılışıyla ilgili efsanelerde de böyle aslında. Yani karanlık vardı, sessizlik vardı, bir karmaşa, kaos vardı ama maddenin karmaşasıydı o. Gürültü patırtı değildi. Sonra işte Tanrı'nın sesi geldi. Ya işte ya ışık ol diyor, ya kün feyekun diyor. Bir şekilde bir sesle o dinginlik bozuluyor ve sistem kuruluyor aslına bakarsan. Her şeyin başında bir sessizlik hakim. Uzayın da sessiz olduğunu biliyoruz bu arada. Ee, yani e, tabii ki çeşitli frekanslarda sesler var da genelde bir sessizlik hakim, bir dinginlik hakim. Her, her şey kendi olması gerektiği gibi dönüyor e, galaktik e, düzlemde. E, Eckhart Tolle'den tabii burada bahsetmek isterim biraz. E, Alman asıllı, Kanada'da yaşayan e, bir yazar Eckhart Tolle. E, o da Dinginliğin Gücü diye bir kitap yazmış. Şimdinin Gücü ve Dinginliğin Gücü, iki tane önemli kitabı onun. E, bu konuyu merak edenler o kitabı edinebilirler. E, o diyor ki dikkatinizi e, aralıklara, boşluklara verin ve düşünen zihnin ötesine geçebilirsiniz. Mesela ben şimdi konuşurken aralarda e, sessizlikler var ya, o sessizliklere dikkati, dikkatini veren biri, bilhassa sustum şimdi, o sessizliği birazcık uzatayım diye.
SÖZCÜKLER arasında da var.
Evet, SÖZCÜKLER arasında. Ee, işte orada zihnin ötesine geçiyorsun. Yani orada insan zihni hiç durmadan düşünüyor çünkü. Mesaj alıyor dış dünyadan ve sürekli olarak onu işliyor. Yani anlam bulmaya çalışıyor ya. Anlam aramayı bırakırsan diyor dinginleşebilirsin. Yani eleştirmeden durmak gibi bir şey. Ee, bir gün bana eşim öyle bir şey demişti yani. Demişti ki ya lütfen dener misin bugün kimseyi eleştirmemeyi demişti. <laughs> Tamam mı? Ve ben de denedim tabii uslu çocuk olarak. Ve baktım ki çok dehşet bir şey yani. Kimseyi eleştirmediğim zaman böyle e, o gün akşam hani gülümseyerek <laughs> böyle gayet kafa güzel geldim yani. Herkes, herkese sevgi dolu gülücük, gülücükler falan. Çünkü e, eleştiri bozuyor bir taraftan da bizi yani.
Olur mu canım, olması gereken budur diyerek eleştiriyoruz çünkü. Anlatabiliyor muyum? Yani olanı olduğu gibi kabul edememek dinginlikten bizi çıkartıyor galiba. Böyle de bir tarafı var. Ee, hatta Eckhart Tolle şey diyor, bilmeme hali içinde rahat olun diyor yani. Batı size bilmek zorundasın dedi ama biraz doğuya bakın ve bilmeme hali, işte Zen felsefesinde ya da Taoculukta bunu görüyoruz. Bir şeyi anlamaya çalıştıkları için bakmıyorlar tabiata. Tabiatın parçası olmak için bakıyorlar. Yani e, işte Bozburun'a gittiğiniz zaman karşıya bakıyor ya bu İstanbul'dan gelenler. Ya kafada şöyle bir şey dönüyor. Abi buraya ne güzel tatil köyü yapılır. Tamam mı? <laughs> Halbuki hiçbir şey düşünmezsen eğer, yani bir anlam aramazsan ve sadece orada bulunmanın, o sessizliğin ve o e, havanın ve o tabiatın ve o ayağına değen suyu hissedersen sadece, yorum yapmadan ama, su ılıkmış, su sıcakmış, su soğukmuş, bu mevsimde kaç dereceye geçtiğin anda gene gene dinginlik gidiyor. Zihin çalkalanmaya başlıyor. Ee, biraz hızlı girdim galiba. Biraz dinginliğe doğru ben park edeyim. Sen devam et. Ee, sen,
<laughs>
sen böyle tatil yörelerinde dinginleşebiliyor musun? İç, iç huzuru olarak yoksa?
Ee, dinginleşebiliyor muyum? Eğer işimle beraber gitmişsem dinginleşmem mümkün olmuyor elbette. Ve hatta tatil yaptığımı bile anlamıyorum.
Hı.
Orada çünkü sürekli çalışıyorum. O çalıştığım şekilde de tekrar şehre dönüyorum. Yine burada da devam ediyorum. Ama işimle beraber gitmemişsem, ki bu çok uzun zamandır olamadı maalesef.
Hı hı.
O zaman hakikaten yine dinginleşemiyorum. <laughs>
Evet. Yani her halükarda mümkün değil yani.
Ve
Evet.
her halükarda mümkün değil. Yani mutlaka bir şeyler yapmalıyım. E, mutlaka okumalıyım. Bir, bir yerleri gezmem, görmem lazım. Bir şey, yani bir faaliyet içerisinde olmam lazım tatilde de. O oturup dinginleşeyim ben sakin. Yok böyle bir şey hayatımda.
Evet. Çok zor gerçekten değil mi? Yani e, dış koşullara bağlarsak imkansız gibi bir şey. Yani sürekli bir gürültü var. E, nerede yaşarsak yaşayalım dışarıdan bir ses geliyor. Onun için sessizlikle dinginliği karıştırmamak lazım. Dinginlik içimde sağladığım huzur. E, Bunun için şey diyor mesela gene Tolle, egosal benliğin olmadığı yer. Egosal benlik denen bir şey var. Yani haklı çıkmalıyız biz hep. Haklı çıkmaya çalışmadığınız yer diyor dinginlik. Savaşın durduğu yer.
Buna kesinlikle katılıyorum.
Ee,
Neden? Çünkü eğer herhangi bir şekilde haklı çıkmaya çalışmazsam dingin oluyorum.
evet, evet. Savaş bizi yoruyor.
Bu herkes için geçerli bence. Do- çok yani doğru bir söz.
Hı hı. E, bu, bu zaten şey başlığında inceler bunu. Kabullenmek ve teslimiyet. Varoluşu olduğu gibi kabullenmek ve teslimiyet. Batı, özellikle Batı uygarlığı bunu asla kabul etmiyor. Yani olduğu gibi kabul etmek ne münasebet. Daha iyisi olmalı. Hani daha fazla ilerlemelisin. Bütün teknolojik ürünleri kullanmalısın. Hiç boş vaktin kalmamalı. Onları da hobilerine, yogana ve pilatesine ayırmalısın gibi böyle bir dikte etme durumu var. Hani zamanı çok iyi kullanın falan. Zaman koçları falan türedi yani. Hani beş dakika boş yok, beş dakika boş falan kabul edilemez diyor. Senin toplamda şu kadar dak- dakikan kaldı ölüme. Hemen bunu ve kitaplar çıkıyor. Ölmeden görülmesi gereken bin yer, ölmeden <laughs> okunması gereken bin kitap. Abi okumayacağım ya, istemiyorum. Yani siz okuyabilirsiniz veya ben istediğimi okuyayım bırak. Yani, ne zaman istiyorsam o zaman okuyayım. İstersem yarım yamalak okuyayım. Onu bana bırak yani. İster, istersem seyredeyim falan. Ee, sanıyorum e, dinginlik eksikse zihin çok fazla var orada. Yani insanın zihninin bilinçli kısmı e, belki yedide biri, sekizde biri bütün bilincin. Ama o kadar meşgul ediyor ki bizi. Yani bu aşırı düşünme, sürekli sebep bulma, neden sonuç ilişkisi, determinist yaklaşım işte e, ve anlamlı ve sürekli yorumlama, sürekli beş duyudan gelen algıyı işlem, işleme. E, bu ilişkilerde en çok şeyde çarpıcı oluyor bu. Mesela diyor ki birisi, sevgililerden birisi diğerine, biz şimdi neyiz diyor. <laughs> Tamam mı? O da diyor ki ne olduğumuzu bilmiyorum yani. Hani birbirimizi seviyoruz ve işte buradayız. Olur mu diyor, şimdi biz neyiz? Ya bu ilişki nereye gidiyor diyor. Evliliğe mi gidiyor? Böyle takılacak mıyız? Nişanlığa mı gidiyor? Ee, biz neyiz diyor yani. Bunun bir adını koyalım. Öbürü de diyor ki ya adını koymasak olmaz mı yani? Bu bırak aksın. Hayır akamaz diyor. Olmaz öyle şey diyor. Sen beni oyalıyor musun yoksa diyor. Yani e, öğrendiği kültür bir öbürünün, e, soruları soranın öğrendiği kültür etiket kültürü. Yani muhakkak söylemesi lazım. Hatta bunlar gün tutuyorlar.
E, sözleneceğimizi ilk konuştuğumuz gün, sözlendiğimiz gün, nişanlanacağımızı ilk konuştuğumuz, nişanlanacağımızı ilk ima ettiği gün, ağzından kaçtığı gün. <laughs> Bunların hepsi var. Bunlar ve kutlanıyor her sene ayrıca. Şimdi ya bu tüketiyor tabii ilişki. Sonunda e, akışa bırakmak isteyen, ilişkinin dinginliğini bozuyor bu yani. Sürekli bir tanım hali, sürekli ilişkide yapılması gerekenler, ilişkide yapılmaması gerekenler, devamlı sınırlar var. Bak böyle dersen kırılırım, incinirimler geliyor arkasından. Ve e, ilişki zehir oluyor. Ama tam e, burada evet, sen ne düşünüyorsun?
Mark Twain'in çok güzel bir öyküsü var. Adem'le Havva'nın Güncesi diye.
Hmm.
Bunları o kadar güzel anlatmış ki orada. İşte Adem'den sonra Havva dünyaya geliyor ve Havva her şeye isim takıyor. Neden diyor her şeye isim takmak zorundayız <laughs> diyor. Bu anlattıklarınla birebir ilişkili.
Evet.
Bu demek ki dünyanın her yerinde ve yüzyıllardır var olan bir durum diye düşünüyor insan doğal olarak.
Evet.
O, orada çok güzel hicvediyordu bütün bunları o öyküsünde.
Çok iyi. Evet. Bu arada yeri gelmişken tabii söyleyelim. Hikaye var e, kanalında da bu güzel öyküleri bize e, okuyorsun. Onun için de sana teşekkür ediyoruz. E, dinginlik de bir etiketlerin kalktığı yer diyebiliriz belki. E, dinginlikte tam bu dediğimiz, şimdi son konuştuğumuz şey aslında etiketleme, hani adını koyma. E, onun kalktığı bir yer. Orada bir e, kabulleniş ve teslimiyet olduğu için e, etiketlere yapıştıra yapıştıra ilerlememize gerek yok yani. Dağa tırmanmamıza gerek yok. Olduğumuz yere razıyız. E, biraz da yorgunluk içeriyor mu sence? Yani dinginlik bir yorgun ruh hali midir? Böyle de düşünenler var çünkü.
Olabilir, anlamlarında var dinginliğin.
Hı.
Evet, dinginlik getirir yorgunluk ister istemez. İnsan yorulduğu zaman dinginleşir, doğal. Dinginlik dendiğinde bir arkadaşım var, o geliyor aklıma. Bir gün bir toplantıya katılacağız, çok kalabalık bir mekanda ve bekliyoruz, toplantının başlamasını bekliyoruz. Yan yana oturuyoruz böyle. O sadece şöyle yaptı, gözlerini kapadı, o kadar gürültülü bir ortam. Böyle durdu. Toplantı başlayana kadar hiç sesi çıkmadı ve sadece böyle gözleri kapalı sandalyede otururken böyle durdu.
Dinginlik bunu hatırlatıyor bana aslında.
Evet.
Belki o biraz önce dediğin gibi çok kalabalık ortamda dahi kendi kendine kalabilmek. İşte o kendi kendine kaldı o kalabalık ortamda, kendi kendini dinledi ve böyle sakin oturdu.
Hı hı.
Bu çok önemli ve bunu asla yapamıyoruz. Yani ben yapamıyorum. Neden başlamadı bu toplantı? Of, niye bekliyoruz biz? Zaman geçiyor. <laughs>
Sen örnek veriyorsun, ben birdenbire heyecanlandım sen öyle deyince. Hakikaten geç mi kaldık falan. Yani o kadar hazırız ki böyle soruna dalmaya, değil mi? Ee, o sakin ruh haline gelemiyoruz. Batı koş, kopar, kotar hatta yani zorla tırmala al derken Batı e, bekle, sakin ol, dinlemeyi öğren, anlayacaksın, sakin ol diyor. Yani e, çok net bir fark var felsefelerinin temelinde. Yani e, Batı başarı odaklı, e, Doğu ise anlam odaklı. Yani anlamın da tırmalayarak değil, e, sakin olup zihni boşaltıp bütün o büyük varoluşta buluşarak zaten çıkacağını, onun parçası olduğumuz için zaten onu hissedeceğimizi düşünüyor ve onu tam olarak yapmaya çalışıyor. Yani boş ver, boş bardak felsefesi derler ya Zen felsefesinde. Orada da öyle bir şey. Yani bir şey düşünmeye başlarsan o artık o düşündüğün şey olmaktan çıkar diyor. Yani ona bakabilirsin, onu dinleyebilirsin bülbülleri ama yorumlamayı bırak yani. Hangi şarkıya benziyor, hangi notadan gidiyorlar demeyeceksin yani. Veya demenin bir manası yok. Yani bülbül şakıyacak çünkü. Sular da e, akacak. Dolayısıyla e, sen işi zorluyorsun tanımlamaya çalışırken o işin içinden çıkıyorsun. E, yani bir görkem, haklı olmak hikayesi, bir büyük bir gösterişe gerek yok. Dinginlik gösterişle ters gidiyor. Yani gösteriş ihtiyacım yok dingin olduğum zaman. Ee, birisi şey yazmış araştırırken, akıp giden zaman gibi, devinip duran mekan gibi insanlar da geçip gidiyorlar diyor. Yani bunun farkına varırsanız e, bu koşturmadan dışarı çıkabilirsiniz yani. Yani sistemin içinden dışarı çıkmak. Ben bunu e, terapilerde danışana şey diyorum. Çok hızlı dönen bir tiyatronun içindesin. Yani bir vaudeville kahramanısın sen. Kapılar açılıyor, kapılar kapanıyor. Oradan biri giriyor, oradan biri çıkıyor. Uşağın ayağı takılıyor, düşüyor ve her, hep beraber ona gülerken, öbürleri yardım ederken arkadan dolaptan gizli sevgili kaçıyor falan. Şimdi böyle bir koşuşturma içindesin. Ben artık dur. Hani şu sahneden in aşağıya, seyirci koltuklarına geç ve tiyatroyu seyretmeye öyle bak.
Bir anda her şey değişecek yani. Yani tiyatrodaki tiyatronun bir parçası olan oyuncu bunu yapamıyor. Yani oyuncu oyununu oynamak durumunda yani. Sorumluluklar altında eziliyoruz biz. Bize yazılmış senaryoları oynarken. Dinginleşme ihti- imkanım yok. Ama o vaudeville'i bile sakin sakin seyreden seyirciler var. Onlar oynamadıkları için aa başrol oyuncusunun <laughs> peruğu düştü diyebilir. Veya şu, şurada ışık zayıf, zayıf göremiyorum diyebilir. Ya da dikkatle ya da tamamen içine bırakıp kahkahalarla onlarla beraber gülebilir. Ya seyirci çok daha hoş vakit geçiriyor. Dinginlik aslında işte bizim içinde oynadığımız tiyatro oyunundan seyirci koltuklarına geçip biraz dinlenmemiz gibi. Yaşama geri bakmak gibi yani. Bunu becerebilen bir insanın da psikolojik dayanıklılığı artıyor açıkçası. Kendimi, kendi fotoğrafımı çekmek. Şimdi sen bir de fotoğraf sanatçısı olduğu için.
Ay, estağfurullah, sanatçı değil, fotoğraf sanatçısı.
Evet. O benim için yani o konuda ne diyorsun? Hani insan e, şimdi bütün, ben selfie hakkında baya baya bir çenem düşük konuşabilirim ama insanın kendini fotoğraflaması bu nasıl bir ruh halidir?
Bunu sürekli yapmasının bir psikolojik sorun olduğu konusunda yazılar okudum.
Hı hı.
Geçmiş yıllarda özellikle bu telefonla fotoğraf çekme konusunun ayyuka çıktığı dönemler, ilk dönemler. Şu anda zaten artık sınırlar zorlanmış durumda. Bu konuda bunun özellikle sürekli kendi fotoğrafını çekip Instagram'da yayımlayan kişilerin psikolojik anlamda çeşitli sorunlarının olduğu ortaya çıkmış. Bununla ilgili bir araştırma yapılmış. Ama başka şeylerin fotoğrafı farklı elbette. Başka fotoğraflar çekmek farklı bir durum da tamamen kendine dönük olması, kendiyle barışık olmaması ve bunu bir şekilde hem kendine hem de başkalarına kabul ettirmeye çalışması diye yorumlamışlardı.
Hı. Yani dinginlik e, olması için sahneden inip seyirci koltuğuna geçmek dedim ya. E, sürekli olarak e, dışarıyı fotoğraflıyorsun bir, birisi diyelim.
Sonra bazen de kendi e, aynadan olabilir veya işte ters kamerayla olabilir. Kendini fotoğrafladığı zaman aslında bir anda durup, aa ben böyle mi görünüyorum? Ben burada ne kadar, kim bilir ne düşünüyorum o sırada? Ee, veya bizi başkası çektiyse fotoğrafa baktığımız zaman hissettiğimiz şey. Yani bu Jacques Lacan'ın ayna evresinde çocuğun yaşadıkları gibi bir hal. O hal öyle bir acayip bir hal ki e, bir anda beni bu dünyanın koşturmasından dışarı çıkartıyor ve kendime döndürüyor. Kendimi izlerken ya da kendi fotoğrafıma bakarken ya da kendimi başkalarıyla konuşurken görürsem birdenbire duruyorum. Sakinleşiyorum ve ben bu muyum diyorum yani. Ben buymuşum meğerse diyorum.
Hmm.
Ee,
Sen farklı açıdan baktın. Tabii ben, ben daha doğrusu ben farklı açıdan <laughs> baktım.
evet, evet.
Ben bambaşka yorumladım.
Ben bambaşka yorum. Çünkü sen selfie üzerinden gittin biraz. Yani çok fazla yapanlarla ilgili. Ee, evet, o konuda başka bir şey var. Narsistik özellikleri kabartıyor yani. Dediğin gibi o konu ayrı bir konu. Ee, ama bu inisiyasyon denen olguda da vardır. İnsanın e, kendi içinden çıkıp sıyrılıp şöyle dönüp kendine bakması. O anda birdenbire e, hem fizik olarak algılar kendini. Çünkü insanın gözleri sırt arkasını görmüyor. Yani ve biz ensemizi, <laughs> sırtımızı, bacaklarımızın arkasını falan göremiyoruz. Böyle de bir eksiğimiz var açıkçası yani. Dolayısıyla etkileniyoruz bu bundan. Bunu gördüğümüz zaman etkileniyoruz. Çünkü hep e, kendi gözlerimizin açısından görmek durumundayız. Yandan, karşıdan göremiyoruz. Dolayısıyla birinci etken bu. İkincisi, kendimle buluşuyorum. Yani insan kendisiyle buluşuyor ve kendini çok kibirli bulabilirsin. Kendini e, çok sessiz bulabilirsin. Kendini çok melankolik bulabilirsin veya kendini e, kendini acıyabilirsin, üzülebilirsin ya da kendini çok sevebilirsin, hayran olabilirsin. Ama bunu yapmak gerekiyor bir şekilde. Yani iki ucun arasında bir yerde dinginlik duruyor. Sürekli dış dünya odaklılıkta da dinginlik bozuluyor. Sürekli kendine odaklı, sürekli selfie çekip resimler koyup, çeşitli pozlar verip, sürekli estetik operasyonlar peşinde koşanlarda da dinginlik bozuluyor. E, fakat ortada durup sakin olarak olup bitene bakmak iç huzurunu getiriyor galiba. Yorum yapmadan bakmak. Ee, kimin haklı, kimin haksız olduğu önemli değil yani. Öyle bakabiliyor musun? Bu çok önemli. Ee, insan öyle bakabiliyor mu? Belki bazı meditatif yöntemlerle olabilir bu. Ama e, bunun basit bir yolunu bulmamız lazım yani. E, aksi takdirde e, aniden çöküyoruz. Aniden ruhsal olarak e, çökebiliriz açıkçası. Fark etmemiz lazım yani. Ben yüz elli kiloya çıktığım zaman e, e, yavaş yavaş çıktığım için çok da fark etmedim açıkçası yani. Ama herkes gör, sonra birdenbire dank ettiği zaman e, en çok üzüldüğüm şey şuydu. Niye beni kimse uyarmadı? Ama ben yavaş yavaş kilo aldığım için zaten bu adam böyle diyorlardı yani. Anlatabiliyor muyum? Kendimi, kendimi görmem eksikmiş. Onu anladım. Ee, ben buyum zaten diyormuşum yani. Zaten kocaman yüz elli kilo bir adammışım. Bu benim normalim zannediyorum yani. Hayır değil. Ee, burada kendimi yıprattığımı fark edemedim. Ne zaman ki dank ediyor, işte sağlık sorunları başlıyor vesaire. Bu sigara olayında da böyledir yani. Günde üç paket içer. Ne var yani, ben sigara içen biriyim, çok da seviyorum der, içer. Ama bir gün akciğer kanserisiniz ikinci evre dedikleri gün bırakıyor. Yani o anda işte ona kendisini gösteriyor birisi. Abi bak diğerlerinin ciğerleri e, pembe ve kanlanıyor. Seninki simsiyah, kanlanmıyor. Orada da kanser tümörü oluşmuş dedikleri zaman aklı başına geliyor insanın. Yani e, ya bu önceden olmaz mıydı? Önceden bunu yakalamak için işte dinginlik anları bulmak gerekiyor. Orada sakin kalırsan birdenbire e, yani böyle bir laf var e, e, Doğu felsefesinde. Dinginlikten sonra canlılık ve huzur gelir. Sıfırlıyorsun yani e, tekrar e, yeniliyorsun sanki ruhu. Dinlendiriyorsun bir müddet. Hadi bakalım şimdi tekrar yola koyul. Ama dinlendim ya. E, bu sefer işte çok obezsen e, sağlıklı yemeye başlıyorsun. Triya, sigara tiryakisiysen sadece kahvelerle içmeye çalışıyorsun falan. Aklın başına gelmesi için dinginliğe girmen gerekiyor aslına bakarsın. E, çünkü biz o kadar sandığımız kadar akıllı canlılar değiliz. Problem çözme yeteneğimiz var ama öngörülerde çok hata yapıyoruz. Çok fazla kaptırıyoruz. Tutkularımızın çok fazla esiri oluyoruz. Yani öyle düşünüyorum. Ee, evet. E, dinginlikte zaman sanki duruyor. Ben bir de buna ekleyeyim. Ee, orada zaman duruyor, yani zaman büyüyor aslında. Koştururken hep bir yere yetişiyorum saatle. İşte bu programda otuz dakikayı geçmesin gibi düşünmüştüm. Ama dinginlik anı sonsuz zaman adeta. Ee, içim sessiz, zihnim sessiz, haklı haksız aramıyorum. Egomu yenmiş vaziyetteyim. Ben haklıyım diye çığlık atmıyorum.
E, gençlerin kal mı geldi abi sana dedikleri hale benzer bir hal yaşıyorum. Yani öyle duruyorum. İçimde ama. E, benim diyeceklerim bunlar. E, bunlara ekleyeceğim bir şey varsa ya da yeni bir şey varsa buyurun.
Hı hı. Zaman zaman birçok kimsenin o dinginlik halini yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu anlattıklarına bakınca benim de <laughs> ara sıra.
Hepimiz.
Evet, kendimize ayırdığımız zamanı belki böyle ya da hatta kendimize ayırdığımız zaman değil, kendimize bunun için zaman ayırmalıyız muhtemelen.
Hı hı.
Yani özellikle dingin olmak için, dinginleşmek için kendimize zaman ayırmalıyız. O zaman belki de bu orada burada kavgalar, kavga edenler ya da bir takım rahatsızlık yaşayanlar azalır gibime geliyor.
Evet evet, toplumsal etkiler.
Yani hastalıklarımız bile azalabilir.
Evet. Hem içsel hem toplumsal anlamda pozitif sonuçlar doğurur bence de. Evet. Peki, teşekkürler. Güzel bir konuydu bu.
Evet, dinginlik güzel, dingin olmak da güzel olabilirsek.
Ee, evet.
<laughs>
Olmaya çalış. Sahneden iniyoruz o zaman şimdi. Seyirci koltuğuna geçiyor. Peki. Esen kalın diyoruz o zaman.
Esen kalın.